Efendim Asya Balkan TV ekranlarına hoş geldiniz. Ve 24. haftanın kapanışını da biraz önce Denizlispor Sakaryaspor maçıyla yaptık. Yaklaşık 15 dakika önce Sakaryaspor'un hanesine 3 puan daha yazdık ve 24. haftanın perdesini indirdik. Her pazar akşamı olduğu gibi biz bir değerlendirme programı yapıyoruz ve tabii ki aslında Özcan Pehlivanoğlu ve Özcan Purde hocamla birlikte yapıyorduk bu değerlendirmeyi. Fakat Özcan Pehlivanoğlu hocam bu hafta Ankara'dalar. Bizden izin istediler. Kişisel işleri nedeniyle şey yapamadı, programa katılamayacaklar bu hafta. Biz de tabii ki gönüllü yapılan işler, saygı duyduk. Özcan Purde hocamla birlikteyiz bugün ve 24. haftanın karşılaşmalarını değerli hocamla teker teker masaya yatıracağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hocam İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan selamlar, sevgiler. Tabii yani biraz geçen programda da söylediğimiz gibi taksitlerle oynanılan bir ligi oynuyoruz. Dünya Kupası arası, deprem sonrası tekrar takımlar ritim bulmaya çalışıyor. Hocam bu kolay bir şey değil. Oyunculara da hak vermek lazım. Zaman zaman bazı oyuncular kötü performans gösteriyor. Bazı takımlar kötü performans gösteriyor. İşte bu yaşadığımız olağanüstü durumlar mutlaka oyuncuları ve camiaları da etkiliyor. Ama işte hayat devam ediyor diyoruz ya, böyle bir söylemimiz var. Bu işlerde takımların oyunu da oyuncuların performansı da tahmin ediyorum ki önümüzdeki haftalarda normal ritmini bulacaktır.
İnşallah öyle olur. Gerçekten futbol dünyası açısından en zor senelerden bir tanesi. En son böyle bir pandemide işte ya o işte pandemi ateşi mi çıktı, bu hasta mı oldu, bu işte işte bilmem kaç gün şeyi var, 14 günlük süresi başladı, bilmem karantina falan derken öyle çok kötü bir sezondu o sezonda. Bu sezonda ondan belki daha da beter. Yani önce Dünya Kupası arası, arkasından ligin normal standart devre arası. Tam başladık, hızımızı aldık derken işte bu depremden kaynaklı bir zorunlu ara, bakalım başladılar.
Hocam 20'li yıllarda futboldan bir şey anlamadık açıkçası.
Yani evet, hiç sormayın, yani hiçbir tadı yok. Fakat hani bu tatsızlığın içinde de futboldan bir şey çıkartmak zorundayız. Yani biz tat çıkartmaya çalışıyoruz. Biz de elimizden geldiği kadar futbol severler olarak bu tatsızlıklardan bile hani bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz ki futbol sevgisi kaybolmasın, yeni nesillere aktarılabilsin diye uğraşıyoruz hep birlikte.
Mutlaka.
Şimdi hocam bugün 24. hafta maçı, dediğim gibi az önce maçları, az önce Denizlispor'un kendi sahasında Sakaryaspor'a 3 puan verdiği penaltı golüyle, 79'da Kasongo'nun penaltı golüyle 3 puan verdiği şeyle kapandı. Şöyle maçların sonuçlarını bir tekrar edelim hızlıca.
Buyurun.
Cuma günü Göztepe Bolu 1-1 kaldı. Pendik 2-1 Altınordu'yu geçti. Cumartesi günü Keçiören Bandırma'yı 3-1 yendi. Tuzla Gençler Birliği karşısında 1-0 galip geldi.
Akşam oynanan karşılaşmada Samsunspor Rizespor karşısında kritik bir galibiyeti 2-0'la aldı. Bugün oynanan maçlarda da Bodrumspor 2, Altay 0, Denizlispor 0, Sakaryaspor 1 sonuçları alındı. Adana, Eyüp, Malatya, Manisa maçları da depremzede takımların durumları nedeniyle oynanmadan sonuçları 3-0 olarak Eyüpspor ve Manisaspor lehine, Manisa FK lehine tescil edildi. Sanıyorum Erzurumspor'un maçı yoktu bu hafta yanılmıyorsam.
Evet, evet.
Böyle bir hafta yaşadık. Tam 5 tane takım, bundan sonra böyle 5 tane takım maçı olmuyor. Nasıl bir şey olacaksa artık bu iş nasıl gidecekse.
Yani 3 diyelim ona. 2 tanesi çekildiği için 3 diyelim yani. Şu anda faal olan 3 takımın maçı olmayacak.
Doğru söylüyorsun. İşte yani netice itibariyle sezon başından varsaydığımız takımlardan 5 tane ama ikisi çekilince 3 tanesi böyle gidecek sezonun sonuna kadar. Evet hocam, Denizlispor Sakaryaspor karşılaşması aslında benim görebildiğim kadarıyla, yani biliyorsun Denizlispor küme düşmemek için mutlaka puan ya da puanlara ihtiyaç duyuyordu. Sakaryaspor da zirve yarışına da ağırlığını arka arkaya aldığı galibiyetlerle iyice koymuştu. Şimdi şeye sokulmak için ilk iki hattını zorlayabilir miyim diye düşünüyor tabii ve bu karşılaşmadan bir 3 puan almak için sahaya çıkmıştı. İki takım da benim görebildiğim kadarıyla birbirlerini böyle çok tarttılar ve rakibin bir hata yapmasını beklediler. O beklenen hatayı Denizlisporlu oyuncular yaptı. Ne kadar istemli ne kadar istemsiz bilmiyorum ama bir penaltı kararı alındı. Eline çarpan bir top oldu Denizlisporlu oyuncunun. 79. dakikada bunu Kasongo değerlendirdi ve Sakaryaspor hanesine 3 altın puan yazdırdı. 40 puana yükseldi. Denizlispor da 16 puanda kaldı ve ligin dibine demir atmış durumda. Evet, siz nasıl bir maç izlediniz hocam?
Hocam bir de öncelikle penaltıdan başlayalım. Penaltı net penaltı. Yani penaltı pozisyonu bana göre %100 penaltıydı. Çünkü hani havaya çıkıp topa vurduğun zaman top elin açık ve top eline değdiği zaman orantısız şekilde el açıklığından dolayı penaltı veriliyor. Burada yere yattığı zaman Hakan orantısız şekilde elini açtı ve o arkadaşına, rakip arkadaşına giden topu engelledi ve hakem tereddütsüz penaltıyı verdi. Tabii penaltıcı Kasongo da tahmin ediyorum 16. golünü attı ve şu anda gol krallığının en önemli isimlerinden biri. Tabii Kasongo önemli oyuncu hocam. Yani geldiği zaman zaten Sakarya'ya bu işleri yapacağını hepimiz bekliyorduk. Gel gelelim bugünkü maç üzerinden konuşursak Kasongo bugün gerekli yardımları da alamadı açıkçası. Hangi yardımları alamadı? Yani ikinci santifor pozisyonunda oynayan Burak ona yanaşamadı. Kanat oyuncuları Rossi ve Oğuzhan Kosongo'ya çok destek veremedi bugünkü oyunda. İşte Kosongo da bu oyunda yalnız kalınca, hatta oyuna sonradan giren Milosevic de dahil Kosongo'yu orada Denizli savunması içerisinde Oğuz ve Hakan gibi güçlü oyuncuların etrafında yalnız bıraktılar. Ve bu yalnızlıkta Kosongo'nun bu maçta belki de bugüne kadar oynadığı bütün maçlarda en az pozisyona girdiği maç oldu benim gördüğüm kadarıyla. Ama tabii bir penaltı pozisyonunda da o dakikada da 80. dakika, hocam bunlar önemli penaltı. Bu penaltı vuruşu deyip geçmeyin. Samsunspor yine penaltı kaçırdı, farkındasınız.
Evet.
Yani penaltı deyip geçmeyin. Kolay atılan bir şey değil. Karşıda koca bir kale var ama bir de kurtarmaya uğraşan kaleci var. O açıdan Kosongo o penaltıyı değerlendirdi. Hoş, benim gördüğüm kaleci penaltıyı kurtarsaydı dahi o penaltı tekrarlanırdı. Çünkü kalecinin de iki adım öne çıktığını gördük atış yapılmadan evvel. Hocam çok önemli bir galibiyet aldı bana göre. Önemli bir 3 puan. 6'da 6 yaptı Sakarya takımı. Tabii sürekli kendini de destekleyen bir taraftar topluluğu deplasmana gitmiş. Yani bu 6 maçın da 3'ünü deplasmanda kazanmış bir Sakarya takımı var. Denizli'yi yenmiş düşme potasında, Tuzla'yı yenmiş düşme potasında, Göztepe'yi yenmiş, işte orta sıra takımı dediğimiz bir takım, iç sahasındaki gücünü biliyoruz. Bunlar çok çok önemli galibiyetler ve bu 6 maçlık seri nereye getirmiş Sakarya'yı? Şu anda Sakaryaspor Lig'de 6. sırada, 6. sırada ama 4 ile 7'nin bütün takımların 40 puanı var hocam. Önündeki Bodrum'un da 41 puanı var. Yani 6 da diyebilirsin, 3 de diyebilirsin. Yani böyle bir seride çok güzel bir pozisyon elde etti. Tabii maç genelde bir orta alan mücadelesi şeklinde geçti. Sen açılışta söyledin, iki takım da birbirini tarttı, az hata yapmaya çalıştı. Sanki oyun üstünlüğü biraz Denizlispor'dan yanaydı. Bu Sakaryaspor'un en iyi maçlarından biri değildi bana göre. Çünkü Sakarya'nın bu gördüğüm kadrosu oynayanıyla sonradan oyuna gireniyle çok çok daha iyi futbollar oynayabilecek, daha iyi neticeler alabilecek, bol gol atabilecek bir kadro. Ama işte açılışta da söylediğimiz gibi kolay bir lig olmuyor. Futbolcu açısından, teknik heyet açısından, taraftarlar açısından, biz yorumcular açısından gerçekten zorlu bir lig yaşıyoruz. Ve işte iyisiyle kötüsüyle bitecek ve bir seri şekilde galibiyet yakalayan takımlar da bu ligde avantaj sağlayacak. Bunlardan biri de Sakaryaspor takımı. Tabii Sakaryaspor'un iyi oynayamamasının nedeni de Denizlispor takımının da Nalepa Kosongo bağlantısını kesmesi oldu. Tabii Nalepa gerekli toplara atamadı. Oraya biraz evvel söyledim, diğer arkadaşları çoğalamadı. Kosongo'nun da tek başına da futbolda çok çok bir şey yapma imkanının olmuyor. O açıdan bu bağlantı, yani taktiksel açıdan Denizli Teknik Direktörü Güray Hoca'yı da tebrik etmek lazım. Burada o tehlikeyi sezip Sakaryaspor'un iyi futbol oynamasını engelledi. Tabii 30. dakikadan sonra oyunu kontrol altına almaya başlayan bir Sakaryaspor'u da gördük. Yavaş yavaş orta sahasıyla, savunma bekleriyle öne çıktı ve bu boş alanlarda daha etkili olmaya başladığını gördük ama bu da çok pozisyon getirmedi. Bunun başlıca nedeni de bana göre savunma bekleri Oğuz ve Bülent'in öne çıkarken iyi ama topu kullanırken verimsiz olduklarını gördük. İşte o boş alanlar, rakibin bıraktığı boş alanlara kanat bekini soktuğun zaman orada o oyuncuların oyunu çok iyi kurması gerekiyor. Bunu beceremedi Sakaryasporlu oyuncular. Bu da Sakaryaspor'un maç boyunca çok pozisyona girmesini engelledi. Tabii penaltının net olduğunu söyledik. Ve bu net penaltıyı da Kosongo atarak çok değerli bir 3 puanı Sakaryaspor hanesine getirdi. Golü attıktan sonra Sakaryaspor'un bir koruma oyununa geçtiğini gördük. Bu koruma oyununda 3 puanı koruma oyununu kendi alanında bekleyerek hızlı kontrataklarla rakibi cezalandırmaya çalıştı. Burada da aslında bir iki pozisyon ve pozisyon başlangıcı oldu ama ikinci golü de atma niyeti yoktu aslında Sakaryaspor'un. 1-0 olsun benim olsun stratejisi içerisindeydi. Burada tabii Taner Hoca da hemen Donkor'u oyuna alıp onu da savunma içerisine koyarak 3 puanı korumaya çalıştı ve bunda başarılı oldu. Tabii Denizlispor 16 puanda kaldı. Ligin dibine demir attı. Aslında kötü futbol oynamadı. Yani bu temposu düşük maçta bence oyun olarak Sakaryaspor'dan bir adım öndeydi. Daha baskılı, daha teknik oyuncularla sahanın içerisinde maça hakim olmaya çalıştı. Özer'in kaçırdığı bir pozisyon var 22. dakikada. İşte maçın kırılma anı olabilir. Çünkü Denizlispor'un da baskılı oynamaya çalışsa da etkili olamadığını gördük. Pozisyona giremediğini gördük. Hocam gerçekten zorlu bir maç oldu. Bu zorlu maçtan kazanan puan olarak Sakaryaspor oldu. Futbol olarak da belki ümit var olabilecek bir Denizlispor takımını gördük. Yani teknik oyuncuları var. Hep kendi oyununu oynamaya çalışıyor ama işte o topu 3 direğin arasına atamayınca puanlar gelmiyor. Bir de maçın adamını da Hakan Cin Emre olarak da söylemek lazım. Yani yaptığı penaltıdan sonra takım zaten 1-0 mağlup. Gidip orada zorla kendini attırdı. Yani zaten kısıtlı bir kadrosu var. Her oyuncuya ihtiyacı olan bir Denizlispor takımını biliyoruz ve Hakan da bu takımın önemli oyuncularından biri. Kendini de attırarak bence maçın oyuncusu oldu.
<laughs>
Evet, evet.
Denizlispor'da benim dikkatimi çeken oyunculardan bir tanesi de CC oldu. Bu sezonun en iyi oyunlarından birini oynadı CC. Ama kilolu yani
Evet, evet. Yani fizikman bir zaafı var.
sonlara doğru şey yaptı. O da düştü oyundan.
Evet, normaldir hocam. Yani CC tabii kariyeri potansiyeli olan bir oyuncu. Yıllardır da ülkemizde oynuyor. Ama işte bir yere kadar götürebiliyorsun. Yani arkadaşlarından senin seviyende bir oyun yardımı gelmeyince sen de bir şeyler yapabiliyorsun ve sonunda da 70'ten 80'den sonra senin de kondisyon olarak zaafların başlıyor. Yorulduğunu gördük. Gerçekten çok verimli oynadı, o alanları kullandı. Zaman zaman da birinci bölgeden çıkarken riske girdiğini de gördük ama o da tecrübesine güvenip ben bu topu saklarım havasıyla oynadığı için orada çok da top kaybı yapmadı. İşte yani Denizlispor topa hakim olmuş, %53'le rakibinden daha fazla şut atmış. Hocam yani toplam iki takım 20 kere rakipleri ceza alanına girmiş. İşte 12 kere, 21 kere, 12 kere Denizli, 9 kez Sakaryaspor'un ceza alanına girdiğini gördük. Yani bu açıdan da kısır bir maç olduğunu gördük. Ama böyle maçları kazanmak önemli. Sakaryaspor önemli bir iş yaptı.
Hocam gerçekten önemli bir iş yaptı. Dediğiniz gibi 40 puanla zirve yarışına da yaklaştı ve işte önümüzde tabii çok önemli maçları var Sakaryaspor'un. Mesela bu hafta Samsunspor'u misafir edecek. Eğer kazanırsa farklı şeyler konuşmaya başlayacak belki.
Evet.
Şimdi ama şunu söyleyeyim. Yani Samsunspor maçı özelinde söylemiyorum bunu. Genel olarak ligin artık son düzlüğü de yaklaşıyor. Telafisi zor olan haftalara doğru yaklaşıyoruz. Ligin boyu kısalıyor.
Evet.
Depremzede takımların durumu nedeniyle de birçok takımın maçı da olmayacak. Bunu da düşünürsek ligin boyu da gittikçe kısalıyor. Denizlispor karşısında izlediğin 3 puanı alan o Sakaryaspor, bu oyunu Sakaryaspor'u ilk ikiden lige şey yapmaya, yükselmeye yetecek kadar iyi mi size göre, yoksa daha hani bu oyun bu anlamda çok ümit var değil mi diye düşünürsünüz? Böyle bir değerlendirmeniz var mı?
Hocam bu oyun her kimseyi yanıltmasın. Yani Sakaryaspor'un bu kadrosu çok çok daha iyi oyunları oynayabilecek bir kadro. Önümüzde Samsun maçı var. Samsunlular da bu Sakarya'yı seyredip ben Sakaryaspor'u çok rahat geçerim psikolojisine girmesinler. Sakarya takımı kendi sahasında ne kadar güçlü oynadığını, taraftarıyla nasıl bütünleştiğini de görüyoruz.
Bazı oyuncuların formsuzluğunu ben gayet doğal olarak söyledim. Yani bir sürpriz yapıp, yani sürpriz derken bu çıkış yani Samsun maçı Sakarya açısından bir final hüviyetinde. Yani Samsunspor'u yenebilecek bir Sakarya başka şeylerden söz edebilir ama karşısında da çok güçlü bir Samsunspor var. İyi bir maç bizi bekliyor. Sakarya takımı her zaman ligin sonuna kadar iddialı olabileceğini bu seriyle bize gösterdi. Daha iyi oyunda mutlaka oynar.
Evet, Sakaryaspor'a da Denizlispor'a da ligin kalan bölümünde başarılar dileyelim.